OP bekliyor.
Pikte görüyor musun? Şu.
OP bekliyor.
Altta mıydı yukarıda mı?
Shower kapat. Kapat.
3 burası kanka en az. Bir lamba da. Bura 3 kanka.
Ay ölüyordum.
4 oldu kanka şu an. Gel gel beyazlandıralım. Gel Sage gel vuralım şunu.
Sağ adam gidiyor öyle.
Öldü.
Son.
Lol.
Lurk atacağım adam.
Al kanka.
Salaklar işte kanka bak. Oyun bu kadar kolay okunuyor.
Dönüyorlar değil mi?
Var burada. Heal lan.
Körüm. City girdi.
Helal.
107 100 vur onu da. 107.
Oha oğlum o ne?
Kaçırma onu. CT gelecek. Geliyor. Git kanka ona. Vurun onu. Sol.
<laughs>